Ortaokulların 8. sınıflarda okuyan liselere geçiş sistemi sınavı yapıldı. Deprem nedeniyle öğrencilerin sadece ilk dönemden sorumlu oldukları sınavın genel olarak kolay olduğu yorumu yapıldı. Aydınlı eğitimcilerin yaptığı değerlendirmeye göre 2023 LGS'de dikkat ölçen ve yoruma dayalı sorular ağırlıktaydı. İlkiz Çocuk Kurumu'nda İngilizce öğretmeni olan Yasemin Alp, LGS'nin geçen seneye göre İngilizce sorularının daha kolay olduğunu söyledi.
LGS'de İngilizce sorularımız da orta derecede zorluktaydı. Şekil kullanmamışlar çok fazla. Bu anlamda öğrencilerimiz biraz şaşırdı ama sorular güzeldi, yapılabilir düzeydeydi. Zaman sıkıntısı olmadıysa sorularımız yapılabilirdi.
Peki geçmiş döneme göre bu sene nasıldı?
Bence geçmiş dönemde daha fazla şekilli soru geldiği için, resimli soru geldiği için daha kolaydı. Bu sezonda biraz daha zordu diye düşünüyorum. Bir tık daha zordu. Ama öğrencilerimiz hazırdı. Biz onlara güveniyoruz.
Matematik öğretmeni Pembe Bilir birkaç zorlayıcı soru dışında matematik sorularının kolay olduğunu ifade etti.
Çoğunda beklediğimiz gibi çocuklarımızın çoğunluğu rahat cevap vermiştir diye düşünüyorum. Konuştuğumuz iyi haberler aldıklarımız da var işlerinde. Birkaç tane sorumuz vardı. Hani biraz zorlayıcı, düşünmesi zor olacak şekildeydi ama sağ olsun birkaç tane çocuğumuz güzel haberlerini aldık onların. Güzel.
Sorular genel olarak nasıldı sizce? Matematik üzerine konuşursak.
Biz denemelerde daha zorunu çözdük. Daha çok paragrafı vardı. Hani görsel olaraktan daha ağırlarını çözdük. Bu gerçek sınavda çok fazla şey yoktu. Çocukları ürkütecek bir paragraf sorusu yoktu. O açıdan güzeldi ama anlam olaraktan böyle matematiği hani kavrama açısından görselliği kısa ama anlamı derin olan sorularımız vardı.
Türkçe öğretmeni Ümran Çengel de LGS'de Türkçenin belirleyici olduğunu söyledi.
Evet, sorular her yıl olduğu gibi Türkçe branşında tabii ki belirleyici nitelikteydi. Daha çok okuduklarını anlamaya yönelik sorulardı. Tabii dil bilgisi de vardı ama ikinci dönem konuları müfredattan çıkarıldığı için birinci dönem konuları sadece yer aldı. Ama okuduklarını anlamaya yönelik olan sorular çok daha fazlaydı ve tabii ki belirleyici nitelikteydi. Bu da şöyle bir etki yapıyor sorularda. Kitap okuyan ya da okumayan çocukların ayrıştırılması konusunda ciddi önemli bir etkiye sahip olduğunu söyleyebilirim.
Sosyal bilgiler öğretmeni Selda Kılıç, sınavda paragrafların uzun olduğunu, soruların daha çok okuduğunu anlamaya dayalı olduğunu ifade etti.
Sorular bu sene orta derecedeydi. Yani çok zor sorular yoktu. Belirleyici sorular vardı. Birkaç yeni nesil sorularımız vardı. Geçen seneyle kıyaslarsak eğer sorular biraz daha paragraflar uzun tutulmuştu. Geçen sene biraz daha orta derecedeydi ama bu sene paragraf soruları biraz daha uzundu ve çocuklar biraz daha okuduğunu anlama ve yorumlamaya dayalı uzun paragraf sorularından oluşuyordu.
Rehberlik öğretmeni Nurşen Ulusoy sınavın artık bittiğini, öğrencileri ve velileri daha aksiyonlu bir sürecin beklediğini söyledi.
Şimdi asıl bekleyiş kısmının birazcık daha aksiyonlu olduğu döneme giriyoruz. Çünkü şimdiye kadar olan kısım sadece çalışma kısmıydı. Artık bu saatten sonra tercih kısmı devreye giriyor. Öğrencilerimizin sınav sonucu 26 Haziran Pazartesi günü sonuçlarımız açıklanacak. Bir haftalık bir tercih dönemi başlamadan önce bir arayış, yani bekleyiş dönemi olarak geçecek. 3 Temmuz'da da tercihler başlayacak. İşte o süreçte bizler İlkiz Eğitim Kurumu Rehberlik Birimi, velilerimiz ve öğrencilerimizle birlikte burada tercih konusunda gerekli desteği sağlayacağız. Tercihlerimizi birlikte yapacağız.
Ulusoy öğrencilerin bu önemli dönemlerinde aileye çok iş düştüğünü söyledi. Özellikle bu zamanda çocukların kıyaslanmaması gerektiğini vurgulayan Ulusoy şunları söyledi.
Öncelikle velilerimizin kendi çocuklarının bir birey olarak diğer çocuklardan farklı olduğunu, kendi çocuklarının özel çocukların olduğunu kesinlikle unutmamaları gerekiyor. Aslında bu sadece kıyaslama sadece sınav sürecinde değil, maalesef hep yapıyoruz. Yani iki çocuğumuz olduğunda bile, iki çocuk arasında bile kıyaslama yapıyoruz. İşte diğer çocuğum daha başarılıydı, sen daha az ders çalışıyorsun gibi. Kesinlikle kıyaslama yapmadan her konuda çocuklarımızın yanında destek sağlayabilmemiz gerekiyor. Çünkü 8. sınıf öğrencisi 14-15 yaş grubu tamamen hani yönlendirmeye ihtiyaç olduğu dönemde. Hani çocuğun o hevesini kırmamak gerekiyor. Bilinçli bir şekilde çocuğun en iyi lise, kendini tanıyarak başarılı olabilecek olduğu lise konusunda destek sağlamamız gerekiyor. Hem bizler burada rehber öğretmenleri olarak hem de evde anne baba olarak bir bireyler olarak çocukları olumlu yönlendirmemiz gerekiyor kıyaslama yapmak yerine.
Kurum müdürü Nuri Kaya da öğrencilerle tek tek sınav sonrası görüştüğünü anlattı.
İlkokul ve ortaokul öğrencilerimizi malum LGS, özellikle 8 sınıfta LGS öğrencilerimizin en büyük heyecan olduğu dönemlerden bir tanesi.
Evet.
Sınav hayatlarında ilk resmi sınava giriyorlar ve ondan sonra üniversite sınavları devam edecek. Hayat böyle de sınavla devam ediyor. 4 Haziran itibariyle, dün itibariyle sınavımızı bitirdik.
Nasıl geçti hocam?
LGS
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sınav sonrasında öğrencilerimize tek tek arayarak onlardan aldığımız bilgiler eşliğinde sınavın geçen seneye göre bir miktar daha ağır olduğu, özellikle sözelde Türkçe'de soruların, çeldiricilerin ağır olduğunu ifade ettiler. Ve öğrencilerimizin aldığımız sonuçlara göre netlerinin gayet iyi olduğunu da görüyoruz.
Kaya bu seneki soruların geçen seneye göre daha seçici olduğunu ifade etti.
Sınav genel olarak birinci dönem kapsaması sebebiyle konu dağarcığı az ve seçici sorular olmasından dolayı 2022'nin sınavına göre birazcık daha seçici sorulardan oluştuğu, katsayıların biraz daha zorluk derecesi yüksek olduğu ifade ediliyor.
Ve şunu gördük Selim Hanım, sınav artık şu, düz bilgi değil, sınavlar tamamen efendim okuduğunu anlama, yorumlama kabiliyeti çok önemli. Mesela Türkçe sorularında ayırt edici sorular çok fazla var ve genel olarak da yorumlama soruları karşımıza çıktı. Fakat bizim öğrencilerimizden aldığımız ifadelerde şu vardı. Soruların bizim öğrenciler için kolay olduğunu da gördük. Ancak genel olarak baktığımız zaman birazcık sorular geçen sene göre ağırdı.
Fen bilgi soruları da mesela bilgiye dayalı sorular var. Özellikle basit sorularındaki seçici.